Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte mercimek çorbası yapacağız. Yapımına geçelim. Zeytinyağını tenceremize alalım ve üzerine bir adet doğranmış soğanı ekleyelim ve güzelce kavuralım. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ilave edelim ve kavurmaya devam edelim. bir yemek kaşığı un ilave ederek unun kokusu çıkana kadar pişirelim. Üzerine bir su bardağı mercimeği ilave edelim. Üzerine altı su bardağı su ilave edelim. Eğer evinizde varsa et suyu da kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı zerdeçal ilave edelim. Bu güzel sarı rengi zerdeçal verecek. Çorbamız kaynayınca üzerinde biriken köpüğü alalım. Bu çorbamızın daha berrak olmasını sağlayacak. Kısık ateşte yirmi ila yirmi beş dakika pişirelim. Piştikten sonra çorbamızı blenderdan geçirelim. Çorbamız pişti, servise hazır. İsterseniz üzerine kırmızı biberli yağ ilave edebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.